Biz burada size ücretsiz olarak Türk eşiyle evli vizesinin nasıl yapılacağını, online bu işlemlerin nasıl yapılacağını, belgelerin nasıl yükleneceğini anlattık. İnşallah faydalanırsınız. Birçok insan bu videoyu izleyerek başvurularını yapar ve vizeleri onaylanır. Türkiye'de de eşinizle birlikte mutlu bir hayat yaşarsınız.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü üçüncü videomuz. İlk videomuz biliyorsunuz apostil ile ilgiliydi. İkinci videomuz evliliğimizi Türkiye Konsolosluğu'na nasıl tescil ettireceğimizle ilgiliydi. Üçüncü videomuz ise Türk vatandaşı ile evli vizesi ya da diğer bir ismiyle aile birleşimi vizesi Türkiye Konsolosluğu'ndan nasıl alacağız? E, işlemlerimizi online yapıyoruz. Daha sonra da evraklarımızı yükledikten sonra da konsolosluğa gidiyoruz. Ben e, videoyu gene iki kısım yapacağım. Bir, önemli bilgileri e, burada kamera karşısında anlatacağım. İkincisinde de bilgisayarımın karşısına geçip size ekran görüntüsüyle aile birleşimi, Türk vatandaşı ile eşi, e, Türk vatandaşı ile evli vizesini nasıl alacağınızı söyleyeceğim. Şimdi online başvuruda aile birleşimi seçeneğini seçtik. Bu vizeye e, Endonezya vatandaşı başvuruyor. Yani siz başvurmuyorsunuz. Tabii siz e, eşisiniz ama vize başvuru, vizeyi talep eden kişi Endonezyalı vatandaşı eşiniz. Endonezyalı vatandaşı eşinizle daha önceden Türkiye'de evlilik yapmamışsanız ya da konsolosluğa gidip tescil işlemini yapmamışsanız eşiniz e, seçeneklerden bekar olarak seçmeli. Bu işlemleri ben bilgisayardan anlatacağım. Burada detaylıca söylemiyorum ama diyelim ki aile birleşim vizesi almadınız ve eşinizle evlendiniz, evliliğinizi de tescil ettirdiniz, Türkiye'ye gittiniz. Tabii mümkün. Ama şöyle bir sorun var. otuz aile ikamet iznine başvurmanız için otuz günlük bir süreniz var. Çünkü Endonezya vatandaşları otuz gün vizeden muaf. Ayrıca aile ikamet iznine başvurmak istiyorsanız tek giriş vize harcı ödemeniz lazım. O ücret de şu anda yedi bin sekiz yüz seksen iki T L. Yani e, benim tavsiyem mutlaka zamanınız da varsa zamanınızı da oluşturun, buna önem verin. Evlilik tescil işlemleri çok önemlidir e, ve e, Türk vatandaşıyla evli vizesi de çok önemlidir. Size belli bir zaman kazandırır aile ikamet iznine başvurmak için. Şimdi gerekli belgeleri ben size söyleyeyim. Diğer partta da e, ekranın karşısına geçip e, artık ekran kaydıyla size anlatacağım. En az altı ay geçerlilik süresi olan bir pasaport. Bu e, vize talep eden Endonezya vatandaşlarına. Bir adet biyometrik fotoğraf. Arka fon beyaz beş çarpı beş. Amerika vize ölçüleri de aynıdır. Türk vatandaşıyla evli olduğunu gösteren evlilik cüzdanının örneği. Türk vatandaşı eşin nüfus kayıt örneği E-Devlet'ten çıkartılabilir. Türk vatandaşı eşin kimlik kartının örneği, fotokopisi. Türk vatandaşı eşin ikamet adresini gösteren belge E-Devlet'ten çıkartılabilir. Türkiye'de bulunacak süreyi kapsayan sağlık sigortası poliçesi, Türk vatandaşı eş sigortalı çalışan ise bu durumu gösteren Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınmış yeni tarihli belge sigorta poliçesi yerine kabul edilir. Bu belge E-Devlet'ten çıkartılabilir. Son üç aylık banka hesap dökümünüz, bilet rezervasyonunuz, e, Türk vatandaşı eşin büyükelçiliğimize hitaben yazılmış dilekçe, dilekçe e, örneği E, elimde var. E, ben bunu talep edenlere de e, göndereceğim. Ayrıca vize başvuru ücreti de altmış dolardır. Endonezya vatandaşı eşi, eşiniz konsolosluk nokta gov, yani bu işlemleri siz yapıyorsunuz. E, Türkçe bilmediği için, gerçi web sitesi İngilizce de e, hizmet veriyor ama e, siz yaparsanız daha iyi olur. Ya da e, bu işlemi yaptıracağınız bir danışman, bir rehber varsa e, ki bu işlerde biz yardımcı oluruz, severek yardımcı oluruz. Uygun e, size ve hızlı bir çözüm sağlayabiliriz. Ayrıca e, konsolosluğa sizinle birlikte refakatçi de olabiliriz. Bu işlerde herhangi bir e, sorun yaşamamanız için elinizden, elimizden gelen bütün desteği sağlıyoruz. E, YouTube kanalımın info kısmında WhatsApp numaram var. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca e, Endonezya'da yaşam ve evlilikle ilgili Telegram ve Facebook gruplarımız var. Yardımlaşımız o gruplara dahil olabilirsiniz. Konsolosluk nokta gov üzerinden randevu alıyorsunuz. İlk önce ön başvuru yapıyorsunuz. Ön başvuru yaptıktan sonra da Konsolosluk nokta gov'dan e, vize randevusu alıyorsunuz. Evraklarınızı sizinle birlikte gidiyorsunuz. Zaten o gün muhtemelen tescille vize randevusunu aynı güne getirmeye çalışacaksınızdır. Ondan sonra da vize başvurusunu yaparsınız. Ondan sonra da aile ikamet aile ikamet izni için de e, size kolaylık sağlayacak aile birleşimi vizesi, Türk vatandaşıyla eşlik vizesini alırsınız. Selametle uçağınıza binip e, sıkıntısız, hiçbir stres yaşamadan, otuz gün sınırlamasına kafaya takmadan da Türkiye'ye eşinizle birlikte gidersiniz. Üçüncü videomuz aile ikamet izni nasıl alınır? Bununla ilgili yapacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımızı açıp internet tarayıcımıza Jakarta Türk Konsolosluğu yazıyoruz. İlk çıkan sayfaya giriyoruz. Buradan randevu al butonunun altındaki yabancılar için vize ön başvurusu kısmına tıklıyoruz ve bekliyoruz. Evet, başvuru ekranına geldik. Başvuru sayfasına geldik. Burada bilgilerimizi gireceğiz. Evet, eşimizin bilgilerini buraya giriyoruz. İsterseniz sayfayı Türkçe'ye de çevirirsiniz. Seyahat türü normal sıradan pasaport. Pasaport numarası, eşimizin pasaport numarasını yazıyoruz. Ben burada sıradan bir tane pasaport numarası seçeceğim. Vize türüne other visa, diğer vize seçiyoruz. Gezinin amacına da family olarak seçiyoruz. Buradan isterseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Daha rahat olur. Aile birleşim amacını seçeceğiz. Multiple, single seçmeyin, multiple seçin. Misyonu da Turkish Embassy Jakarta seçip kaydet ve devam et diyoruz. Evet, çıkan sayfada bizden istenen belgeleri görüyoruz. Burada eşimizin ismini yazıyoruz.
Ben e, Nama Nama diye yazıyorum. Soyadı yok eş Endonezyalıların genellikle. Burada K T P numarasını yazıyoruz. Eşimizin K T P numarasını yazacağız. Cinsiyet erkek ya da dişi. Doğum yerine K T P'sinde yazan bilgileri yazabiliriz. Medeni durumuna burada durmak istiyorum. Eğer evliliğinizi Türkiye'de yapmadıysanız ya da evliliğiniz e, Türk konsolosluğunda tescil edilmediyse burada e, bekar seçeneğini seçeceğiz. Eğer evliliğinizi Türk konsolosluğunda daha önceden e, tescil ettirmişseniz e, evli seçebilirsiniz. Daha sonra ilerleyelim. Doğum tarihine giriyoruz eşimizin. Ben burada bir tarih gireceğim. doksan dokuz on beş Şubat iki bin yaptık. Eşinizin babasının adını yazıyoruz buraya. Ben örnek bir adam ad yazıyorum buraya. Annenizin adı. Bu bilgiler tamamen eşinizin bilgileri. Kendi bilgilerinizi yazmıyorsunuz. Milliyet Endonezya. Meslek neyse, çalışmıyorsa çalışmıyor. Gelir durumu, buradaki herhangi bir seçeneğiniz, aylık gelir durumu ya da e, diğer seçeneği de seçebilirsiniz. Burada beyan da edebilirsiniz. Hiçbiri beyan edilmedi de yazabilirsiniz. Bir e-mail adresi yazıyoruz. Ve doğrulama kodunu aynı şekilde bu kısma giriyoruz. Kaydet ve devam et diyoruz. Daha sonra bizim girdiğimiz e-mail'e, e-mail adresine bir e-mail gelecek. O e-mail'deki doğrulama, o kodu alıp buraya yapıştırmamız gerekiyor. Ben şimdi e-mail'ime girip bu gelen kodu kopyalayıp, kopyalayıp referans kodunu kopyalayıp oraya yapıştıracağım. Evet, bu kodu direkt yapıştırıyoruz. Onayla ve devam et diyoruz. Bu referans numarası. İletişim bilgileri. Burada Endonezya'daki adresini yazabilirsiniz eşinizin. Ben rastgele bir adres yazıyorum.
Şehri yazıyoruz. Posta kodunu yazıyoruz. Telefon numarası, eşinizin telefon numarasını yazabilirsiniz ya da kendi numaranızı, fark etmez. Eşinizin numarasını yazsanız daha sağlıklı olur. Çünkü vize başvurusunu o yapıyor. Ama bu, buraya çok fazla takındıklarını düşünmüyorum. Yalnız eğer, eğer bir sorun olursa buradaki numarayla iletişime geçebilirler. Onun için bu kısım e, geçerli bir telefon numarası geçseniz iyi olur. Mevcut işveren, herhangi bir işveren olmadığı için, bir yerde çalışmadığı için burayı non yaza, yok yazabiliriz. Ya da boş bırakabilirsiniz, zaten zorunlu bir. Sponsorunuz var mı? Evet yazarsınız. E, işinizde siz sponsor olacağınız için T C, kendi T C kimlik numaranızı yazacaksınız. Daha sonra eşinizin pasaportunun veriliş tarihini iki Temmuz iki bin yirmi beş diyen son kullanma tarihi. Evet. Pasaport son kullanma tarihi, geçerlilik süresi neyse onu yazıyoruz. iki bin otuz beş, on yıllık bir pasaport olduğunu varsayarak. Düzenleyen yetkili makam, pasaportta ne yazıyorsa onu yazıyoruz. Burada veren makam da Endonezya. Evet. Buradaki soruları cevaplamanız. Menşei, menşei ülkeniz, ülkeniz uyruğunuz dışında başka bir ülkede resmi oturma izniniz varsa o ülkeye geri dönme izniniz var mı? Menşei ülkeniz uyruğunuz dışında bir ülkede resmi oturma izniniz varsa o ülkeye geri dönme izniniz var mı? Ee, bu soruya hayır cevabı veriyoruz. Çünkü sadece Endonezya vatandaşı, başka ülkede oturma iznimiz yok. Ama sizin farklı bir durumunuz varsa buradan e, size uygun seçeneği seçebilirsiniz. İkinci soru, farklı bir nihai varış noktasına seyahat ediyorsanız ve Türkiye'den transit geçiyorsanız nihai varış ülkeniz için giriş izniniz var mı? Biz sadece Türkiye'ye gideceğimiz için uygulanamaz seçeneğini seçiyoruz. Tekrar söylüyorum, eğer sizin farklı bir durumunuz varsa burada size uygun seçeneği seçebilirsiniz. Daha sonra daha önce Türkiye vizesi ve oturma çalışma izni başvurunuz reddedildi mi? Hayır. Türkiye girişiniz için giriş noktasında reddedildi mi? Hayır. Bu soruların çoğuna hayır diyoruz. Kendi durumunuza göre değerlendirmeniz lazım. Vizeniz veya oturma çalışma izniniz Türk makamları tarafından iptal edildi mi veya geri alındı mı? Hayır. Daha önce başka bir ülkeye seyahat ettiniz mi? Evetse evet yazıyoruz ve evet seçeneği seçiyoruz. Schengen ülkeleri, A B D, Birleşik Krallık veya İrlanda için geçerli bir vizeniz veya oturma izniniz var mı? Siz kendi durumunuza göre buradaki şıkları işaretliyoruz. Daha sonra ilerle deyip ulaşım araçlarından havayı, kalış süresini doksan gün seçebilirsiniz. İlk giriş limanı İstanbul Havalimanı. Seyahat edeceğiniz tarihi burada giriyoruz. yirmi üç Temmuz olarak girdik. Adreste burada e, asıl gideceğiniz adresi yazabilirsiniz. Yani eşinizin adresini e, nereyse onu yazabilirsiniz. Bu adresi daha sonra da yazacağız. Ben buraya Türkiye'den bir adres yazıyorum.
Şehrinizi seçiyorsunuz. Hangi şehirse. Bu adres İstanbul'da olduğu için İstanbul seçiyoruz. Posta kodunu yazıyoruz. Kendi telefon numaramızı yazacağız daha sonra. Buraya da kendi telefon numaramızı yazıyoruz. Burada durmak istiyorum. Normalde Türkiye ziyaretiniz için, Türkiye ziyaretiniz boyunca geçerli seyahat veya sağlık sigortanız var mı? Normalde eğer Türkiye'de sigortalı çalışan değilseniz ya da emeklilik durumunuz yoksa aslında şöyle bir şey var. E-Devlet'ten S P A S belgesi yazarsanız, S P A S belgesi diye yazarsanız Sağlık Provizyon ve Aktivasyon Sistemi S P A S Müstahaklık Belgesi, e, uzun ismi budur. S P A S diye yazarsanız da çıkar. Bu belgede durum kısmında kendi, kendi durumunuzu o şekilde kontrol edin. Durum kısmında müstahaktır, provizyon alabilir, sağlık hizmetlerinden faydalanabilir yazıyorsa kendi e-devletinizde bu sigortayı eşinize yapmanıza gerek yok. O belgeyi sunduğunuz anda size e, vize veriyorlar. Bu konsolosluğu tarafından teyit edilmiş bir bilgidir. Yani bu sigortayı yaptırmadan önce E-Devlet'e Sağlık Provizyon ve Aktivasyon Sistemi S P A S Müstahaklık Belgesi diye arattıracağız. O orada durum kısmında müstahaktır, provizyon alabilir, sağlık hizmetlerinden faydalanabilir diyorsa herhangi bir sigorta yaptırmamıza gerek yok. Ama öyle bir ifade yoksa, müstahaklık belgesi alamıyorsanız eşinize seyahat süresi boyunca bir sağlık seyahat sigortası yaptırmanız gerekir. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. Şimdi videoya devam edersek. Eğer Türkiye ziyaretiniz boyunca geçerli seyahat ve sağlık sigortanız var mı? Eğer müstahaklık belgesi alıyorsanız buraya var deyip seyahat süreci, sürecinin sonunu da doksan gün ekleyip, seyahat başlangıç sürecine de doksan gün ekleyip o tarihi yazabiliriz. Eğer sigorta yaptırdıysanız da sigorta süresinin son geçerlilik tarihini buraya yazacağız. Türkiye'de kalacağınız süre seyahat masraflarınızı ve yaşam masraflarınızı kim karşılayacak? Ev sahibi kişiler. Burada ad soyad. Burada Türk eşin e, ismini soy ismini yazacağız.
Yukarıda yazdığımız adresi de aynen buraya kopyalıyoruz. Türk eşimizin telefon numarasını buraya giriyoruz. Türkiye numarasını girebilirsiniz. Türk eşimizin e-mail adresine giriyoruz. Buraya hesabı oluştururken kullandığınız e-mail hesabını da girebilirsiniz ya da eşinizin e-mailini de girebilirsiniz. Çok büyük problem yok. Biyometrik fotoğraf beş çarpı beş, ben burada herhangi bir fotoğrafı yüklüyorum. Pasaport bilgisi, pasaportunuzu fotoğrafını çekip buraya yüklüyoruz. Evet. Burada isteyen, izin verilen dosya uzantıları J P E G, J P G, J P E G, P N G, GIF, C H M ve P D F. P D F olarak da yükleyebilirsiniz, J P E G de yükleyebilirsiniz. Yani telefon pasaportunuzu tarayabilirsiniz de isterseniz fotoğrafı fotoğraf olarak çekip de buraya yükleyebiliyoruz. Evlilik cüzdanını, fotoğraflarını çekip burada birleştirebilirsiniz. Tek bir P D F'de. Burada benim aç, açacağım, biraz sonra açacağım evrağı aynı şekilde yazıp fotoğrafını yükleyebiliriz. Evet, açıklamada evet ben ne yazmışım? Sayın konsolosluk görevlisi, eşim Türk vatandaşı olduğu için Türkiye'de oturma izni sunmamıza gerek yoktur. Vize alındıktan sonra ikamet izni alınacaktır. Burada eşiniz isim, e, soy isim, isim soy isim yok zaten. İsim, e, tarih ve imza atıp bu belgeyi e, yükleyebiliriz. Biz e, imzasız da gönderdik. Herhangi bir sıkıntı yapmadılar. Ama belgeyi sunacağınız zaman e, imzalı olması e, faydalı. İmza, ıslak imzalı orada atıp verebilirsiniz. Aileye davet mektubu. Burada ben size örnek bir davet mektubu. Videoyu burada kesip ben bir fotoğraf ya da yazı yükleyeceğim. Siz e, o taslağı da yükleyebilirsiniz. Sizin için daha kolay olur. Evet, örnek belgede de görüyoruz. Buraya bu belgeyi isterseniz e, P D F formatında da linkini paylaşabilirim sizinle. Ya da buradan siz de yazabilirsiniz. Aile birleşimi vizesi için yazıyoruz. T C Jakarta Büyük, Türkiye Cumhuriyeti Jakarta Büyükelçi Konsolosluk Bölümüne konu eşim ismini yazıyorsunuz buraya. Türkiye'ye davet edilmesi. Burada bu şekilde yazabilirsiniz. Sayın yetkili, ben aşağıdaki kimlikleri bulunan Türk vatandaşı olarak Endonezya vatandaşı eşimi aile birleşik kapsamında Türkiye'ye davet ediyorum. Resmi olarak evliyiz ve birlikte Türkiye'de yaşayacağız. Davet edilen kişinin bilgileri, bu sizin bilgileriniz. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, doğum yeriniz, T C kimlik numaranız, pasaport numaranız, ikamet adresiniz, meslek, emekli veya mevcut mesleğinizi yazabilirsiniz. Davet edilen kişinin bilgileri, adı, soyadı, doğum tarihi, uyruğu, pasaport numarası, doğum yeri, planlanan Türkiye'ye gelişinde aile birleşik kapsamında eşinin yanına taşınmak yazabilirsiniz. Planlanan kalış süresi, vize süresi içinde aile ikamet izni alınacaktır yazıyoruz. En sonunda eşim Türkiye'de benimle birlikte ikamet edecektir. Gerekli olan kalacak yer ve masraflar tarafından karşılanacaktır. Evliliğimize dair belgeler ilgili başvuru dosyasında sunulmaktadır. Gereğinin yapılmasını arz ederim saygılarımla yazıp altına Türk eş, e, isim, soyisim ve imzasını atacak. Bu şekilde aile birleşimi için davetiye tamamlayabiliriz.
Bu belgeyi de yükledikten sonra sağlık sigortası sözleşmesi. Dediğim gibi eğer E-Devlet'ten S P A S belgesi alabiliyorsunuz, S P A S müstahaklık belgesi alabiliyorsanız buraya onu yüklerseniz herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Ama eğer e, böyle bir belgeniz yoksa, Türkiye'de çalışmıyorsanız o zaman mecbur, e, eşinize mecburen sağlık sigortası yapmanız lazım. İstediğiniz süre boyunca üç aylık bir sağlık sigortası yaptıktan sonra o belgeyi de buraya yüklüyoruz. Yüklemeyi yaptığımızı varsayıyorum. Evet, burada zaten Türk vatandaşı eş sigortalı çalışan ise bu durumu gösteren Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınmış yeni tarihli belge sigorta poliçesi yerine kabul edilir. Bu belge E-Devlet'ten çıkarılır. Emekli ise Sağlık Provizyon ve Aktivasyon Sistemi S P A S müstahaklık belgesi yükleyebilirsiniz. Bir belgelerimi kaydet ve devam et diyorum. Evet, burada belgelerimizi kontrol ediyoruz. Evet, istenen belgeler burada açıkça yazıyor. Bu belgeleri e, fiziksel olarak da götürmemiz gerekiyor. Bu belgeleri konsolosluğa teslim edeceğiz. Biyometrik fotoğraf, pasaport belgesi, evlilik cüzdanı, aile cüzdanı, Türk vatandaşı olmayanlar için oturma izni. Buna gerek yok. Çünkü ilk defa gideceğiz. Aile için davet mektubu, hazırladığım taslağı e, çıkartıp altını imzalayabilirsiniz. Sağlık sigortası sözleşmesi. Bu ya sigorta poliçesi olacak ya da S P A S belgesi olacak. Bunları teslim edeceğiz. Evet, burada bütün belgeleri, bütün bilgileri check edip burada yüklediğimiz belgeleri de görüyoruz. Devam et butonuna basıyoruz. Evet, burada işlemlerimiz tamam. Eğer e, buradan yeni bir kişi eklemek istiyorsanız, başka birisine de başvuracaksanız, çocuğu, eşinizin çocuğu olabilir. E, başka birisine de başvurmak istiyorsanız buradan yeni bir kişi ekle deyip başka birisine de e, vize başvurusunda bulunabilirsiniz. İsim, soyisim, eş veya çocuklar her pasaport için ayrı ayrı başvurusu yapılmak gerekiyor. Çocuklar için her pasaport için ayrı başvuru yapmak gerekiyor. Evet. Başvuruyu tamamladık. Henüz randevu almadınız. Lütfen önce vize ön başvuru formunu indirin ve başvurunuzu onayladıktan sonra randevunuzu alın diyor. Burada başvuru onayla dediğimiz anda ilk önce burada vize ön başvurusunu indirmemiz gerekiyor. Evet. Buraya bastığımız anda vize ön başvurusu bilgisayarımıza indirilecek. Evet, burada sağ tarafta görüyorsunuz vize ön başvurusu indiriliyor. Çıktısını alıp götürmemiz gerekiyor. Evet, belgeyi burada görüyoruz. Belge burada iniyor. Belki birazcık yavaş iniyor.
Evet, burada yaşadığı böyle bir aksilik yaşarsanız çarpıya basıp e, tekrardan e, butona basın. Belge iner. Evet, belge indi şu anda. Belgeyi dokümanı açıp kontrol edebiliriz. Evet, belge bu. Bu belgenin çıktısını alıp e, konsolosluğa götürmemiz gerekiyor. Pasaport bilgileri, adresler, e-mailler, diğer belgeler. Bunların hepsini kontrol edeceğiz. Evet, belge budur. Buradan sonra da zaten işlemlerimiz sona eriyor. Burada başvuru onayla dediğimiz zaman da başvuru konsolosluğa gider. Daha sonra da e, tarih alırız. E, yalnız tarih aldıktan sonra o ekran görüntüsünü de, buradaki bu ekran görüntüsünü de e, alın. E, çıktısını alın. Çünkü e, kapıdaki Endonezyalı görevliler bu e, kağıdı istiyor. Evet, burada da bilgiler var. Lütfen şimdiye kadar sağladığınız bilgi ve belgeleri tekrar kontrol edin. Bilginiz dahilinde tüm içerik doğruysa başvuru formunuzu göndererek randevu sayfasına geçin. Seyahat sırasında size eşlik edecek başka aileleriniz varsa aşağıdaki yeni kişi ekle butonunu tıklayarak ortak başvuru oluşturabilirsiniz yazıyor. Evet. Başvurumuz bu şekilde. Bitti. Evraklarımız eksik değilse, herhangi bir sıkıntı yoksa e, vizeniz onaylanacaktır. Ama şunu eklemek istiyorum. Mutlaka e, eşiniz için e, gidiş bileti istiyorlar. Rezervasyon da yapabilirsiniz. E, eğer uçak bileti alamıyorsanız rezervasyon da yapabilirsiniz. Katar Hava Yolları'nın on dolar ücretli, e, daha fazla ücretli, daha daha uzun süreli e, rezervasyon e, ücretleri var. Katar Hava Yolları'ndan da böyle bir rezervasyon belgesi alabilirsiniz. İlla uçak bileti almanıza gerek yok. Rezervasyon belgesini de kabul ediyorlar. E, Türkiye'ye, eşinizin Türkiye'ye gidiş rezervasyon belgesi biletini ya da rezervasyon belgesini mutlaka görmek istiyorlar. Biz burada size ücretsiz olarak Türk eşiyle evli vizesinin nasıl yapılacağını, online bu işlemlerin nasıl yapılacağını, belgelerin nasıl yükleneceğini anlattık. İnşallah faydalanırsınız. Birçok insan bu videoyu izleyerek başvurularını yapar ve vizeleri onaylanır. Türkiye'de de eşinizle birlikte mutlu bir hayat yaşarsınız. Eğer işlemlerde herhangi bir destek talep ediyorsanız benim profil kısmında ve yorumlar kısmında WhatsApp numaram var. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizinle eşlik edip hem evliliğinizin tescil işlemlerini hem de Kementerian Agama'da evliliğiniz tescil işlemlerini, konsoloslukta tescil işlemlerini, e, vizelerinizin alınması ve belgelerin temin konusunda yardımcı olabilirim. Ayrıca uygun uçak bileti bulma konusunda sizi yönlendirebilirim. Bu konularda herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız e, her zaman size desteğim tamdır. Destek verebilirim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hayırlı günler.